Şöyle bir düşünelim. KökHücreNakli gibi karmaşık bir tıbbi işleme girdiğinizde sisteme ne kadar inanılmaz bir güven duyduğunuzu hiç fark ettiniz mi? İşte bu güvenin tam da temelinde yatan o sihirli kelime ne biliyor musunuz? Kalite. Peki ama bu kalite dediğimiz şey tam olarak nedir ve daha da önemlisi nasıl sağlanır? Bu analizimizde önce kaliteli bakımın ne olduğuna bakacağız, sonra KökHücreNakli gibi çok özel bir alana ineceğiz ve en sonunda da konuyu daha geniş bir perspektifle, kalitenin sırrıyla tamamlayacağız. O zaman başlayalım. Sağlık hizmetlerinde kalite dediğimizde aklımıza ilk ne gelmeli? Gelin bunu bir netleştirelim.
Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımı aslında her şeyi özetliyor. Diyor ki, kalite sadece bir hizmet sunmak demek değil. O hizmetin sonunda somut, olumlu, ölçülebilir sağlık sonuçları yaratması demek. Yani amaç sadece bir işlemi yapmak değil, hastayı gerçekten iyileştirmek.
İşte burada çok önemli bir ayrım var. Kalite güvencesi ve kalite geliştirme. Bakın, kalite güvencesi mevcut kurallara uymakla ilgili. Adeta bir kontrol listesindeki maddelere tik atmak gibi. Ama kalite geliştirme, o çok daha ileri bir şey. Sadece kurallara uymakla yetinmiyor, sürekli bu sistemi nasıl daha iyi hale getirebiliriz diye soruyor. Sürekli bir iyileştirme çabası var.
Tamam, kaliteyi geliştirmek istiyoruz ama bunu nasıl ölçeceğiz, nasıl bir çerçeveye oturtacağız? İşte bu noktada ta 1960'larda Avedis Donabedian'ın geliştirdiği o basit ama bir o kadar da dahiyane çerçeve devreye giriyor.
Donabedian'ın modeli üç temel ayaktan oluşuyor. Yapı, süreç ve sonuç. Yapı dediğimiz şey, elimizde ne var sorusunun cevabı. Yani hastanenin imkanları, doktorların eğitimi, ekipmanlar. Süreç ise ne yapıyoruz sorusu. Teşhis nasıl konuyor, tedavi nasıl uygulanıyor, hastayla iletişim nasıl? Ve en önemlisi sonuç. Yani tüm bunların sonunda ne elde ettik? Hasta iyileşti mi, yaşam kalitesi arttı mı? İşte bu üçlü kaliteyi anlamak için harika bir yol haritası sunuyor.
Şimdi bu genel teorik çerçeveyi alıp KökHücreNakli gibi inanılmaz karmaşık ve riskli bir alana uygulayalım.
Düşünsenize bir KökHücreNakli. Onlarca farklı uzman, yüzlerce kritik adım. Hastalar, doktorlar, laboratuvarlar, donör merkezleri. Bu kadar çok hareketli parçanın olduğu bir yerde her şeyin tıkır tıkır işlemesi için ortak bir dile, ortak kurallara yani standartlara şiddetle ihtiyaç var. Standartlar, herkesin en iyi uygulamaları takip etmesini sağlayan bir güvence aslında.
Peki, bu hayat kurtaran standartları kimler belirliyor ve denetliyor? İşte şimdi perde arkasına geçip kalitenin bu görünmez kahramanlarıyla, yani akreditasyon kuruluşlarıyla tanışacağız.
Evet, biliyorum. İlk bakışta bu kısaltmalar tam bir alfabe çorbası gibi görünebilir. JACIE, FACT, WMDA. Ama merak etmeyin, bu çorbanın içindeki her malzemenin çok önemli bir rolü var ve şimdi bu yapıyı birlikte çözeceğiz.
Bu küresel işbirliği bir günde olmadı tabii. Her şey 70'lerde ilk donör kayıt sistemlerinin kurulmasıyla başladı. 90'lara gelindiğinde ise artık uluslararası standartların bir lüks değil bir zorunluluk olduğu anlaşıldı. Ve bugünkü yapının temelleri atıldı. İşte sahnede başrol oyuncuları, Avrupa merkezli JACIE ve Amerika merkezli FACT. Bu alanın iki devi, hücresel terapi standartlarını belirlemek ve uygulamak için adeta bir takım gibi çalışıyorlar. Diğer kuruluşlarda donör güvenliğinden uluslararası koordinasyona kadar pek çok hayati görevi üstleniyor. Peki, tamam. Bu kadar komite, bu kadar standart, bu kadar denetim, geldik en can alıcı soruya. Bütün bu çaba günün sonunda hastalar için gerçekten bir fark yaratıyor mu? Soruyu daha net soralım. Tüm bu bürokrasi ve emek gerçekten de daha fazla insanın hayatta kalmasını sağlıyor mu? Bu cevaplanması gereken en önemli soru. Ve işte cevap. Rakamlar yalan söylemiyor. Avrupa'daki geniş çaplı kayıt verileri üzerinde yapılan çalışmalar sonucu net bir şekilde ortaya koyuyor. Akredite olan merkezlerde hasta sağ kalımı artlar, işleme bağlı ölüm oranları ise düşüyor. Bu kadar basit ve bu kadar güçlü. Kısacası evet, bu kalite yönetim sistemleri sadece kağıt üzerinde şık duran kurallar bütünü değil. Gerçek, ölçülebilir ve en önemlisi hayat kurtaran bir etkileri var. Bu da gösteriyor ki kaliteye yapılan yatırım aslında doğrudan insan hayatına yapılan bir yatırımdır. Verileri ve istatistikleri bir kenara bırakıp şimdi yeniden büyük resme, yani kaliteli bakımın felsefesine, ruhuna dönelim. Rakamların ötesinde ne yatıyor? Elbette madalyonun bir de diğer yüzü var. Standartlar, eğer dikkat edilmezse zamanla sağlık profesyonelleri için bir yüke, bir bürokrasi canavarına dönüşebilir. Sadece kutucukları işaretlemek için yapılan bir denetim amacından sapar. Asıl sanat bu standartları yaşayan, nefes alan, hastalar için gerçekten neyin önemli olduğunu odaklanan ve sürekli gelişen sistemler olarak tutabilmekte. Ve bu da bizi Avedis Donabedian'ın o muhteşem sözüne getiriyor. İşte kalitenin asıl sırrı bu cümlede saklı. Tüm o sistemlerin, standartların, protokollerin arkasındaki gerçek itici güç aslında sevgi. Mesleğinize ve en önemlisi hastanıza duyduğunuz o derin özen ve sevgi. Çünkü günün sonunda kalite teknik bir süreçten çok daha fazlası, o bir adanmışlık ve bir amaç duygusudur.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.